Evet, merhabalar. Ee, bugün Object Oriented Programming e, dersimizin labında bize verilen projemiz e, Y K S e, ve veri tabanı uygulaması. Bu uygulamamızda e, T Y T ve A Y T için sınav kayıtlarımızı ve pratik kayıtlarımızı veri tabanımıza ekleyip e, görüntüleme, ekleme e, uygulamamız mevcut. E, gördüğünüz gibi sol tarafta Package Explorer, Explorer'da e, Database, e, G, G U I, e, Main, Manager, Models, Records ve Util package'lerimiz var. Bunların altında e, class'larımız mevcut. Bunların hepsi birbiriyle katmanlı mimari e, yapı, yapıda çalışıyor. Kısaca e, kod kısmından bahsedecek olursam, burada database connector'ımız var. Bu e, S Q L, MySQL bağlantımızı sağlayan e, class'ımız. Ayrıca e, de, Models'tan devam edecek olursak öğrenci ve öğretmen için class'larımız var. E, burada da öğretmen class'ımız. Bunların extend ettiği person class'ımız var. E, ayrıyetten e, records class'ımız var. Bu records e, abstract class'ımız. E, bunları da extend eden A Y T Exam Record, A Y T Practice Record, T Y T Exam Record ve T Y T Practice Record class'larımız var. E, tabii ki e, Records class'ımızdaki abstract e, metodumu da metodumuzu da e, di class'larda inher override ediyoruz ve kendi fonksiyonunu yazdırıyoruz. Ayrıca Manager e, package'imizde de Record Manager abstract class'ımız var. E, bunların abstract metotlarında ex, bunlara extend eden subclass'lar T Y T Record Manager ve A Y T Record Manager'da döndürüyoruz. Bunlar tabii ki arayüzde bu metotların ne olduğunu gözükecek. Manager class'ımızda ayrıca e, öğretmen ve öğrenci için e, öğrenci ekleme, öğretmen ekleme, e, öğretmen doğrulayan ve kullanıcıyı doğrulayan metotlarımız var. E, util e, package'imizde de e, giriş yaparken e, password'u doğrulayan, e, güvenli bir şekilde alan bir class'ımız mevcut. Ayrıca util'de question stats e, adında bir class'ımız var. Bunda da doğru yanlış için kullandığımız bir class. E, ayrıca G U I class'ımızda da e, A Y T için girişimiz ve butonlarımızın tanımladığımız class'ımız. E, T Y T için aynı şekilde tanımladığımız class'ımız. E, öğrenci menümüz için, öğretmen menümüzün class'ı, öğrenci menümüzün class'ı, e, girişteki logoyu kullanırken e, gerekli class e, ve e, kullandığımız e, grafik grafik için chart, yani line chart için kullandığımız class'ımız da burada. Tabii ki bir de main frame'imiz var. Bu e, gerekli giriş ve kayıt işlemlerini yaparken kullandığımız class'ımız. E, ayrıca bunu bunların hepsini çalıştıracak bir main class'ımız var. Şimdi kodu kısaca anlattım. E, arkadaşıma devrediyorum burada.
Burada sonra da ben devralayım. Kodu başlatalım. Ben Eray. Kodu başlattığımız zaman karşımıza Y K S giriş ekranı çıkıyor gördüğünüz gibi. Üstte logomuz var. Sol tarafımızda öğrenci, sağ tarafımızda öğretmen sekmesi var. İlk başta bir öğrenci kayıt işlemi yapalım. Öğrenci sekmesini tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi giriş yap ve kayıt ol sekmelerimiz çıkıyor. Kayıt ola basalım. Ad Efe olsun mesela. Efe Kaplan diye birini kaydedelim. Telefon numarası sıfır beş yüz kırk yedi yüz elli beş yirmi altı seksen olsun. Sallayalım. Öğrenci numarası da bin beş olsun. Okulu Gazi. Şifreyi de Efe bir iki üç yapalım. Şimdi öğrencimizi kayıt yaptık. Öğrencimiz kaydolduğu zaman aynı zamanda MySQL e, tarafında da bir tabloda da e, kendi ismi ve özellikleri eklenmiş oluyor. Select from student yaptığımız zaman, çalıştığımız zaman gördüğünüz gibi Efe Kaplan, işte numarası, okulu, şifresi ve telefon numarası burada karşımıza çıkmış oluyor. Tekrardan geçelim kodumuza. Kodumuzu başlatalım. Öğrenci giriş yapalım bu sefer. Adı Efe, soyadı Kaplan. Şifre de bir iki üç. Giriş yap dediğimiz zaman giriş başarılı diye bir mesaj aldık ve karşımıza gördüğünüz gibi butonlar çıktı. İşte T Y T sınavı ekleme, T Y T pratiği ekleme, A Y T sınavı pratiği ekleme. Ondan sonra bu sınavların ve pratiklerin sonuçlarını görme ve net grafiklerini görme sekmeleri var karşımızda. Bir tane T Y T sınavı ekleyelim. Görelim. Tarihimiz bugün iki bin yirmi beş sıfır beş yirmi üç. Matematik doğrusu otuz sekiz iki. Türkçesi otuz ikiye sekiz. Fiziği yediye sıfır. Kimyası yediye sıfır. Biyolojisi altıya bir. Tarihi de beş, dörde bir olsun. Coğrafyayı full yapsın, beşe sıfır olsun. Gayet yüksek bir net sonucu aldık. Şimdi girip T Y T sınav sonuçları kısmına tıkladığımız zaman da gördüğünüz gibi maksimum, minimum ve ortalama netler gözüküyor. Tek bir sınav girdiğimiz için şu an üçünün de ortak olarak başka bir sınav ekleyelim ve grafiği görelim ondan sonra da. iki bin yirmi beş sıfır beş, bu da yarın olsun, yirmi dört yapalım. Biraz daha düşük bir sonuç alsın bundan. otuz, otuz ikiye sekiz yapalım. Türkçesi yirmi, yirmi yediye on üç olsun. Fizik doğrusu dört olsun, yanlışı üç olsun. Kimyada da dört üç yapsın. Biyolojide üç üç yapsın. Tarihte üç iki yapsın. Coğrafyası dörde bir olsun. Diğerine oranla daha kötü bir sonucu girdik. T Y T sınav sonuçlarını tekrar bastığımız zaman karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi maksimum net doksan altı, minimum net altmış sekiz, yetmiş beş ortalamasını görüyoruz bir de. Şimdi T Y T net grafiği kısmına girdiğimiz zaman da çok güzel bir grafik karşılıyor bizi. Gördüğünüz gibi sınavlarda iki sınav var. Şu an iki sınav girdiği için iki tane sonuç görüyoruz. Ve düşüş var. Burada net bir şekilde gözüküyor.
Buradan sonra ben anlatmaya devam edeceğim. Öğretmen kayıt ve giriş seçeneklerine girelim öğretmene. Önce bir kayıt olalım. Ee, isim Ramazan olsun. Soy isim Polat olsun. Telefona beş yüz elli beş yüz on bir yirmi iki otuz üç diyelim. Öğretmen no'su yirmi üç olsun. Branşı tarih olsun. Şifresi de Ramazan bir iki üç olsun. Şimdi giriş seçeneğine gelelim. Ramazan Polat Ramazan bir iki üç. Şimdi kontrol amaçlı MySQL'de database'imizi kontrol edelim eklenmiş mi diye. Select from teacher. Çalıştıralım. Evet, Ramazan Polat tarih öğretmeni. Ramazan bir iki üç doğru. Şimdi tekrar Eclipse gelelim. Öğrenci I D'yi seçtiğimiz zaman biz de seçtiğimiz öğrencinin, e, bilgileri ekrana gelecek ve istediğimiz seçeneklerden öğrencimizin istediğimiz bilgilerine erişebileceğiz. Öğrenci I D'ye bin beş, Eray'ın seçtiği öğrenciye girelim. bin beş yapalım. Efe Kaplan, T Y T sınav netlerini görüntüle. Evet, doksan altı maksimum, altmış sekiz yetmiş beş minimum, ortalama net gözüküyor. T Y T pratik netleri eklememiştik. Eklemediğimiz zaman bulunamadı. Grafiğe bakalım, T Y T grafiğine. Evet, iki sınavımız var. bir iki düşüşte, onu görüyoruz. A Y T bilgilerini eklememiştik. E, A Y T bilgilerini kontrol etmek için iki yüz kırk altı yazalım öğrenci I D'ye. Önceden eklediklerimizden kontrol amaçlı. T Y T sınav netlerini görüntüle. Evet, isim çıktı, Kaan Ünal. Burada istediğimiz bilgiler. T Y T pratik netlerine bakalım.
Evet, eklenmiş. T Y T sınav grafiğine bakalım. Burada istediğimiz bilgilere erişebiliyoruz. Öğrencilerin teker teker hepsinin gelişimini, düşüşünü kontrol edebiliyoruz. A Y T sınav netlerine yetmiş iki buçuk, elli iki, ortalama her şeye uğ-, erişebiliyoruz. A Y T pratik netlerine bakalım. Evet, grafiğimiz. Arayüzümüz bu şekilde öğretmenle de beraber. Çıkış yapalım. Projemiz genel olarak, e, bu şekilde. Y K S sürecinde öğrencilerimize ve öğretmenlerimize en iyi şekilde destek olmak için işlerini kolaylaştırmak amacıyla tasarladığımız bir uygulama. E, ben Mehmet Emin Arık, arkadaşlarım Eray Akpınar ve Kaan Ünal. Sizlere bu programı sunduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.